Zannederim Said İbni Müseyyep'tir radıyallahu anh. El-Hirzü Semin'de gördüm. Ali Kari'nin El-Hirzü Semin, El, İmam Cezeri'nin El-Hisnul Hasın şerhidir. Orada ne diyor Said İbni Müseyyep? Sol ayakla camiye girdi. Mescide girerken boş bulunmuş, sol ayakla girdi. Bizim zaten nasıl girdiğimiz, nasıl çıktığımız hiç belli değil. Sol ayakla girince hemen çıktı geri mescitten. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun desen cenaze çıkmış. Dediler Efendi Hazretleri ne oluyor, tamam. Yani unuttunuz, geldin geri sağ ayağından bir yeniden Bismillah girersiniz. Yani çok büyüttünüz bu meseleyi. Dedi, dedi ki evladım, bu Allah'ın şeriatının, sünnet, Resulullah'ın sünnetinin, efendim edeplerinin biridir. Bu mescide girerken sağla girip solla çık. Çıkarken de e, solla çıkıyorsun yani. Sağla giriyorsun, solla çıkıyorsun. Şimdi ben ne yaptım? Bu edebe riayet edemedim. Kasıtsız ama gafletle oldu. Sol ayağım önce girdi. Ben dedi nasıl Allah istiğfar istiğfar ediyor. Ne kadar istiğfar ediyor. Millet namaz abdest yok, hiç istiğfar etmiyor. Dedi ki Allah Teala bana çok büyük makamlar verdi yani manevi haller zirve bir veli. Yani isim de bazı şey yapabiliyorum. Bu Said İbn Müseyyep bir radıyallahu anh öyle hatırlıyorum. Dedi korkuyorum dedi bir edebi terk edersem Allah bana verdiği bütün nimetlerini soyup alır bir anda beni sıfıra çıkarır dedi. Korkuyorum. Bir edebi söylüyor, edebi.